Şunu çıkarma.
Şimdi bu bir ay önce çıktı servisten. Bu
Maskeyi de almamış.
Saat dört gibi polis aradı beni. Dedi arabacınızın başına gelin dedi. Çarpmışlar dedi. Ben de alt sokakta oturuyorum. Geldim. Baktım burası karışmış. Bir sürü polis arabası var. Vuran arabada yolun ortasında durmuş, dönmüş. Kapısı falan açık. Buradan gelmiş e, bu arabaya vuruyor. Sonra bana vuruyor. Ondan sonra ona üç dört tane üç arabaya daha vuruyor oradan. Ondan sonra öyle dönmüş. Alkollüymüş yani şeyde. Ben işte gittim karakola sabahleyin, işte şikayetçi olduk. Evrakları falan verdiler. Şimdi ben çekici bekliyorum. Çekici gelsin, arabayı şeye götüreceğim. Ee, kaskosu var arabanın, oraya götüreceğim arabayı.
Bu arabaya fokuslandım.
Kaskocu bir şey söylüyor. Ben hemen şurada arada sokakta oturuyorum.